Infinity Train yaratıcısı Owen Dennis, Cartoon Network şovunun her bölümünün akış platformundan kaldırıldığını gören HBO'nun devasa animasyon tasfiyesine resmi olarak yanıt veriyor. Owen, HBO'dan animasyonlu içeriğin toplu olarak kaldırılmasını ele alan kişisel alt yığını hakkında bir açıklama yayınladı. Owen, "Geleceği hakkında hiçbir fikrim yoktu, ne konuştuğum başka bir şov yaratıcısı ne de temsilcilerinden hiçbiri" dedi. Yaratıcıya göre, Infinity Train'in neden HBO'dan temizlendiği tam olarak belli olmasa da, bunun Discovery Plus'tan doğrudan bir sipariş olduğunu biliyoruz ve bir şekilde para tasarrufu yapmakla ilgili, diye ekledi. Infinity Train, HBO'nun yayın kataloğundan kısa süre önce kaldırılan 36 şovdan biriydi ve bunların 20'si orijinal başlıktı. Warner Bros. Discovery Plus sözcüsüne göre, bu karar HBO Max ve Discovery Plus'ı birleştirme planlarının bir sonucuydu. Infinity Train dışında, yayın hizmetinden kaldırılan diğer Cartoon Network başlıkları arasında Okko, Mao Mao İyi Kalpli Kahramanlar, Dünyalı Elliot, Victor ve Valentino, Mantargiller ve Çılgın Kılıçlar gibi yapımlar da yer alıyor. Owen, Discovery Plus'ın bunu yapma şeklinin inanılmaz derecede profesyonellikten uzak, kaba ve tam anlamıyla sümüksü olduğunu düşünüyorum, diye de devam etti. Nisan ayında Warner Bros. Ve Discovery Plus arasındaki birleşme, işten çıkarmalar, Warner Bros. Unvanlarının yayın hizmetinden kaldırılması ve Batgirl gibi yaklaşan HBO Max özel şovlarının iptali dahil olmak üzere şirkette çeşitli değişikliklerle sonuçlandı. Ancak Warner Bros. Discovery Plus Başkanı ve CEO'su David Zaslav, artan içerik ve genel kalite üzerine odaklanarak HBO'nun içerik kitaplığını genel olarak genişletme planlarını da açıkladı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara çekinmeden fikir ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle.